Herkese merhabalar. Bundan tam 10 gün önce hastamıza meme küçültme ve dikleştirme ameliyatı yaptım. Hastamız zaten silikon istememişti. Silikonu da koymadık. Silikonsuz bir şekilde göğsü dikleştirip olması gereken güzel forma getirdik. Hastamızın fark ettiyseniz eğer bakın bu kısımları oldukça dolu gözüküyor. Yani sanki bir silikon varmış gibi dekolte, klivaj dediğimiz şey ki şu an önemli tabii birazcık. Bunun sebebi arkadaşlar hastanın kendi dokularıyla aslında silikon benzeri bir uygulama yapmış olmamız. Bayağı da dokuda çıkardım aslında. Hastamızın göğsü eskiden elinize gösterir misiniz? Nerelerdeydi? Evet, oralardaydı arkadaşlar. Ki yaklaşık olarak bir 10 santime yakın bir dikleşme oldu. Hastamıza soralım. Peki bu 10 gününüz nasıl geçti efendim?
Çok güzel geçti hocam. İki tane çocuğum olmasına rağmen gayet onlarla ilgilenebildim. Evimle ilgilenebildim. Yani her şey çok güzeldi.
Peki kollarınızı kaldırabiliyor musunuz?
Oo hocam çok rahat <laughs> spor bile yapabilirim. <laughs>
Harika. Buna çok sevindim. Peki ameliyattan önce bayağı bir korkularınız, endişeleriniz vardı.
Endişelerim vardı, korkularım vardı. En çok sırt ağrılarım vardı hocam. Yüklerim vardı. Onlardan kurtuldum.
Hı hı.
Doktor tercihi çok önemli. İyi ki sizi seçmişim. İyi ki gelmişim.
Evet. Peki normal şu anda mesela bulaşıklarınızı yıkayabiliyor musunuz? Çamaşırınızı yıkayabiliyor
Evimi süpürebiliyorum, bulaşıklarımı yıkayabiliyorum, çamaşırlarımı yıkayabiliyorum. 2,5 yaşında bir çocuğum var, onunla çok güzel ilgilenebiliyorum. Günlük bakımlarını, her şeyini ben kendim yapıyorum hocam.
Yani araba kullanabiliyorsunuz, emniyet kemeri kullanabiliyorsunuz.
Çok şükür. Her şey yapabiliyorum. Yani hiç günlük hayatım normal devam ediyor. Çok korkmuştum başta aslında.
Hı. Evet.
İşte çocuğuma nasıl bakabilirim, nasıl edebilirim ama hiç öyle bir sürecim olmadı. Çok şükür. Her şeyle ben kendim ilgilenebiliyorum.
İstanbul dışından geliyorsunuz.
Evet.
Çevrenizdeki insanlar ne diyorlar? İnanabiliyorlar mı?
<laughs> Hayır hocam, inanamıyorlar. Bu ameliyatı birçok arkadaşım yaptırdı. <laughs> Çok şaşırıyorlar. Hani biz daha şu an kolumuzu bile kaldıramıyorduk falan diyorlar.
Evet.
Beni görünce. Maşallah deyin diyorum ben de.
Evet. <laughs> Tamam efendim. Okey. Şimdi bakın pansumanınızı açtım. Artık pansumana ihtiyacımız yok.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar bu görmüş olduğunuz siyahlıklar aslında flasterlerin yapışkanı. Bunu böyle çıkartırken ben hiçbir zaman su döküp çıkarmıyorum. Çünkü su döküp çıkınca böyle yapışkanı burada kalıyor.
Hı hı.
Bunları temizlemek de biraz zor. Bizim bazen hemşire hanımlar çıkartırken kolaya kaçıp hastanın canını az yakacağız diyerek <laughs> yapışkanları hediye ediyorlar. Hasta bunu çıkarmak için bayağı bir uğraşıyor. Neyse onları temizleyecek hastamız daha sonrasında.
Bir tek sorun bu olsun hocam. <laughs> Yeter ki bu olsun.
Tamam efendim. Duş yapabilirsin. Herhangi bir pansumana ihtiyacınız yok.
Hı hı.
Tam böyle yaralarımızın tam üçgen alt kısımlardaki kısımlar bazen küçük ufak yaralar alabiliyor. Onlar normal.
Hı hı.
Onun için batikon yazacağım. Şimdi ilaç yazacağım.
Hı hı.
Şu anda bir sorun yok, onu söyleyeyim. Pansumanlıkta bir şey yok. Olursa eğer diye en azından tedbiren diyorum.
Hı hı.
Duşunuz normal bir duş olsun. Çok sıcak da değil, soğuk da değil.
Böyle ılık.
Ilık.
Ama uzun süre bir duş değil. Duştan sonra hemen kurulayın. Islak kalmasın. Sonra tekrardan sütyeninizi giyebilirsiniz. Bir ay sonra artık iz kremlerine başlayacaksınız. Şu anda bir problemi yok zaten ama bir ay sonra ya 1,5 ay geçince iz kreme başlamanızı istiyorum. Bana da tekrardan 6. ayda kontrole gelin.
Tamamdır hocam.
Oldu mu efendim?
Tamamdır.
Herhangi bir sorun olursa her zaman arayabilirsiniz.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ederiz alakanız için.
Ben derim. Geçmiş olsun efendim. Sağ olun.